Merhaba arkadaşlar. Bugün standart bir Microsoft marka faremize nasıl makro özellik kazandıracağız ona bir bakalım. Evet, tarayıcımıza Microsoft Hardware yazıyoruz. Arama butonuna basıyoruz. İlk çıkan seçenek, yani Microsoft'un kendi sitesine tıklıyoruz. Evet, sitemiz açıldı. Burada yüklemeler bölümüne geliyoruz. Evet. Buradan e, kendi farenizin modelini seçerek yükleme ekranına geçeceğiz. Evet, ben kendi mouse'umunkini tıklıyorum. Siz de kendi mouse modelinizi bulduktan sonra e, benzer bir sayfayla karşılaşacaksınız. Buradan işletim sistemimizi seçmemiz gerekiyor. E, benim faremde sadece Windows sekiz ve Windows yedi desteği varmış. Seçtikten sonra karşıdan yükle butonuna tıklıyoruz ve indirme başlıyor. Evet, ben de bu program yüklü. Direkt anlatıma geçiyorum. Program kurulduktan sonra e, donanımı kendisi görüyor. Buradan e, işte sol klik, sağ klik, e, kaydırma butonu ve kaydırma butonunun tıklama bölümünü görüyoruz. Benim faremde dört tuş varmış. Benim faremde e, makro özellik sadece şu orta kısmı atanıyor. Burayı tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi e, birçok e, özellik atanabiliyor. En aşağıya iniyoruz. Makro, evet. Tıklıyoruz. E, ben de kayıtlı iki makro var. Yeni create new macro diyoruz. Yani yeni makro oluştura tıklıyoruz. Böyle bir ekran karşımıza geliyor. Burada e, artık e, hangi amaçla kullanacaksınız çeşitli makrolar e, yap-, yaratabiliyorsunuz. Evet, e, isim bölümüne tıkladık. Burada oluşturacağımız makroya bir ad verebilirsiniz. E, bir numara yazalım. Daha sonra editör, editör diyoruz. E, istediğiniz makroyu burada kolayca e, yapabiliyorsunuz. Ve makrolar arası geçiş, yani e, bir tuştan diğerine e, geçme saniyesini buradan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Burayı bin yazarsak bu bir saniye olur. E, ona göre kendi ayarınızı yaparak makrolar arası geçiş sağlayabilirsiniz. E, geri diyerek makromuzu kaydetmiş oluyoruz. Yine buradan bu bölümden e, makroyu düzenleyebiliriz, kopyalayabiliriz. E, yeni bir makro klasörü açabiliriz veya makromuzu buradan silebiliriz. E, seçtikten sonra e, programı kapatırsanız e, otomatik olarak mouse'unuza makro özelliği yüklenmiş oluyor.